Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese selamlar. Bugün sizlere çıtı pıtı, çok zevkli ve kolay bir modelin yapımını göstereceğim. İlk önce yazmamızı kıvırarak başlayalım. Çift düğüm atarak zürafalarımı yapıyorum. Bu arada yeni öğrenen arkadaşlar zürafaların yapımını da öğrenebilirler. Zürafaların arasını hepsini aynı yapmaya çalışın. Yazmanızı elinizde şu şekilde kıvırarak incecik bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Ve zürafa yaparken çift düğüm atarsanız çok daha düzgün duracaktır oyanızın altı. Bu arada videoya başlamadan önce sizden ricam, emeklerime destek olmak için kanalıma ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı izleyip beğen butonuna da basarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda abone olduktan sonra zil işaretine basarsanız ben yeni videolar yayınladıkça da haberiniz olur. Size bildirim gelir YouTube'dan. Bu şekilde zürafalarımız ilerliyor. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim, bu parmaklık, ben parmaklık kullanıyorum, küçük parmağım. Yıllardır iğne oyası ipini çektire çektire biraz deforme oldu artık. Canım yanıyor. Bu şekilde basit çözümler geliştirebilirsiniz siz de. Parmağınıza oturuyorsa bu ipler. Ben şimdi biraz ilerleyeyim. Daha sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben biraz zürafa yaptım. Başlangıçlarda ve sonda keserken çift düğüm atıyoruz. İpimizin açılmaması için sıkıca da oturtturuyoruz. Şimdi örneğimize başlayalım. İpimi böyle koyuyorum. Çift düğüm atarak başlıyorum. Yanındakini, yandaki zürafaya batıyorum.
Buraya geri dönüyorum. Şimdi uzun bir pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra yanına bir pırpır daha yapıyorum. Geliyorum yukarıda minik bir pırpır yapıyorum tepesine. Daha sonra bir, iki. İki tane boşluk bıraktık ya arada. Buraya gel ya da şuraya gelelim. Hepsinin arasında bir tane boşluk bırakalım. Bir zürafa. Ve şimdi bir pırpır. Daha sonra ikinci pırpırımız. Yukarıya çıkıyoruz. Ve onun dibine minik bir pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra bir zürafa boşluk bırakıp yandakine batıyoruz. Bunun içine dönüyoruz. Yeni öğrenenlerin de yapabileceği oldukça zevkli ilerleyen tek sıra bir model. İkinci pırpırda yukarı çıkıp tepelerine minik pırpırlar yapıyoruz. Bir zürafa boşluk bırakıp diğerine iniyoruz. Bu şekilde ilerliyor örneğimiz. Sonra yanındakine batıp bir zürafa yapıyoruz. İçine geri dönüyoruz. Bir pırpır ve ikinci pırpır. İkinci pırpırımızın tepesine çıkıyoruz. Minik bir pırpır yapıyoruz. Bir boşluk bırakıp diğerine gelip Batıyoruz. Önemli olan burada hepsini aynı boyda yapmaya çalışmak. Ben biraz ilerleyeyim, sonra birlikte devam edelim. Ben burayı tamamladım arkadaşlar. Az önce gösterdiğim şekilde devam ettim. Şimdi üstte yaptığımız bu minik pırpırların üstüne küçük çiçekler yapacağız. Benim kullandığım yazma desenli. Onun içindeki renklerini kullanarak yapmaya çalışacağım. Pırpırları aynı boyda yapmaya çalışıyorum. İçine minik sinek kanatları yapacağım. Kamerada biraz odak problemi oluyor. Kusura bakmayın. üç tane sinek kanadını yapıyorum ve çift, çift düğüm atarak bitiriyorum. Şimdi ipimi keseceğim. Çift düğüm atıyoruz ve sıkıca oturtuyoruz ipin açılmaması için. Bu şekilde. Şimdi diğer rengimize geçelim. Diğer çiçeğimi de arasında bir tane boşluk bırakarak ikinciden başlıyorum. Hemen birinciden başlamıyorum. Çift düğüm attım ve başladım ve dibinden dikkatlice kestim. Aynı şekilde üç tane sinek kanadı yapacağız. Pırpır yaptım. İçine batıp yukarı çıktım ve dikkatlice aynı boyda yapmaya çalışarak aşağı iniyorum. Pırpır yapıyorum. İçine batıp yukarı çıkıyorum Ve aşağı iniyorum. Elimle düzeltiyorum. Üçüncüyü yapıp bitiriyorum ve burada aynı şekilde üç tane, pardon iki tane düğüm attım. Ve dibinden kesip bitiriyorum. Şimdi diğer renk ipime geçeceğim. Aynı şekilde bir tane boşluk bırakıp ikinciye başlıyorum. Başlarken çift düğüm attım ve sıkıca oturtturuyorum. Ve dipten kesiyorum dikkatlice. Üç tane sinek kanadı yapacağız. Pırpırımız içine batıp yukarı çıkıyoruz ve aşağı iniyoruz. İkinci sinek kanadımız ve aşağı iniyoruz. Siz istediğiniz yazmaya, istediğiniz renkleri kullanarak yapabilirsiniz. Oldukça zevkli ilerleyen, farklı renkler olduğu için insanı sıkmadan nasıl bittiğini anlamayacağınız, acemilerin de zevkle yapabileceği bir model. Özellikle kolay ilerleyen, yeni öğrenenlerin de, yıllardır usta olanların da yapabileceği modelleri göstermeye çalışıyorum. Siz istediğiniz fiyata yapabilirsiniz. Herkesin tabii ki yıllardır yaptığı emeği, zamanla kazandığı tecrübesine göre bir fiyat biçebilir. Bu çiçeklerin aralıklarına göre de fiyat belirleyebilirsiniz. Sık olması, daha geniş, seyrek yapılmış olması tabii ki fiyatını etkiler. Şimdi diğer renge geçeceğim ben. Şimdi krem rengi ipimi elime aldım. Gene bir tane boşluk bırakıp diğerinden başlıyorum. İpimin ucunu şu pırpırın yanına koyuyorum. İkisini birlikte elimde tutuyorum. İğneyi pırpırın ortasından geçirip çift düğüm atıyorum.
Sıkıca ipi çektirdim ve dibinden kesiyorum. Şimdi aynı şekilde üç tane sinek kanadı yaparak çiçek yapacağım. Bunların aynı boyda olmasına çok dikkat edin. Acele etmeyin. Eliniz alışana kadar yavaş yavaş yapın. Ben de sizin anlaşa, anlayabilmeniz için, ekranda iyi anlaşılabilmesi için oldukça yavaş yapmaya çalışıyorum. Sinek kanatlarını birbirine boyları uyumlu şekilde yaparak devam ediyoruz. Üçüncüyü bitirirken çift düğüm atıyoruz. Çift düğüm dediğim bu ip, iğnenin üzerinden ipi iki kere sarmak. Bu da tamam. Dibinden dikkatlice kesiyoruz. Ben bu şekilde devam edeyim ve size şimdi bitmiş halini göstereceğim. Bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Oldukça basit, zevkli. Siz de deneyebilirsiniz. Yapıp fotoğraflarını bana da Instagram sayfamdan gönderirseniz sayfamda yayınlarım. Zarif Reklam Instagram sayfasından bana ulaşabilirsiniz. Fotoğraflarınızı memnuniyetle yayınlarım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.